Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Neden bütün peygamberler Orta Doğu'ya geldi? Bu soru ateistlerin akıllarınca açık aramak için sordukları bir soru. Müslümanların böyle bir iddiası ya da inancı yok. Ateistler bu soruyu Kur'an-ı Kerim'de bahseden peygamberlerin Orta Doğu'da yaşamış olmalarından dolayı soruyorlar. Oysa Allah İsra Suresi 18, 15. ayette biz bir peygamber göndermekçe hiç kimseye azap etmeyiz diyor. Ayrıca Peygamber Aleyhisselam 124 bin peygamber geldiğini, bunlardan 315 tanesinin müstakil kendine has şeriatları olduğunu haber vermiş. Allah tüm insanlara dünya üzerinde her yere farklı zamanlarda peygamberler yollamış. Örneğin Confucius, Tao, Buda ve Brahma büyük ihtimalle peygamberdirler. Onların peygamber olduklarına dair bir ayet ya da hadis olmadığı için onlar kesinlikle peygamberdir diyemeyiz. Fakat hayatlarına ve öğretilerine baktığımızda peygamber olmalarını da uzak ihtimal görmeyiz. Kur'an-ı Kerim sadece 25 peygamberden bahseder. Onlar da Orta Doğu'da yaşamışlardır. Bunun sebepleri şunlar olabilir. Allah ilk insan Adem Aleyhisselam'ı ile başlayan peygamberlik hayatın dünyanın sonunda aynı bölgede sonlanmasını takdir etmiş olabilir. Son peygamber olan Peygamber Aleyhisselam'ın yaşadığı bölge olduğu için dikkatleri o bölgeye çekmek için olabilir. Dünyada 1 milyar 600 milyon Hindu, 500 milyon Budist var. Ama onların dinlerini yaymak ya da dünyayı yönetmek gibi bir gayeleri yok. Oysa Yahudi ve Hristiyanlar dünyayı yönetmek için çalışıyorlar. Yahudi değil ama Hristiyan dinini yaymaya tüm insanları Hristiyan yapmaya çalışıyor. Bu iki dinin doğup geçtiği yer Orta Doğu. Onun için Yahudi ve Hristiyanlara karşı insanlar daha farkında olsun diye olabilir. Ayrıca şahsi kanaatim İsrailoğulları tehlikesine karşı insanları uyarmak için olabilir. Çünkü onların dünyanın başına büyük bir bela oldukları, binlerce yıldır insanlığın huzurunu bozdukları, insanların ölümlerine sebep oldukları, devletlerin yönetimleri ele geçirdikleri, tüm serveti ellerine toplamak için ihtiraslı oldukları açıkça ortada. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen 25 peygamberin hayatını inceleyecek olsanız birkaç tanesi dışında hepsi Yahudilerle bağlantılıdır. Sonuçta bugün dünyada sayıca en kalabalık olan Hristiyanlık dahi Yahudinin içinden çıkmıştır. İsa Aleyhisselam İsrailoğullarının içinden çıkmış, onların bozduğu dini düzeltmek için gönderilmiş bir peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuzda göreceksiniz ki Kur'an-ı Kerim'de kendisine gönderildiği Muhammed Aleyhisselam'da çok Musa Aleyhisselam'ın adı geçiyor. Peygamber Aleyhisselam'ın adı 4 yerde, Muhammed Aleyhisselam'ın bir yerde, Ahmet ve Aleyhisselam olarak toplam 5 defa geçiyor. Oysa Musa Aleyhisselam'ın adı 136 defa geçiyor. Kur'an-ı Kerim'in tamamına baktığımızda çoğunlukla İsrailoğullarından ya da onların soyundan olan peygamberlerden bahsediyor.
Bundan onlar hakkında bilgi sahibi olmanın önemini anlıyoruz. Bu sebepten Allah insanları onların tehlikesine dikkat çekmek için Kur'an-ı Kerim'de çoğu onlarla bağlantılı peygamberlerden bahsetmiş olabilir. Kur'an-ı Kerim'de Orta Doğu'da yaşamış peygamberin adı geçtiği için de sadece Orta Doğu'ya peygamber gönderildiği zannediyor. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.